Nadir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün neden buradayız?
Bugün buradayız çünkü Bir de Buradan Bak kanalında farklı bir yönelim belirlemek istedik. Çünkü insanlar hap bilgileri, kolay bilgileri bir arada alıyorlar ve ezbere bir şeyler öğrenmiş oluyorlar. Fakat biz olayları insanların farklı yönleriyle bakacak, çeşitli yönleriyle ele alabilecek, üzerine düşünmesini sağlayacak bir içerik üretmek istedik.
Teşekkür ederim. İlk konumuz nedir?
İlk konu olarak Namık Kemal'i seçtik. Çünkü Namık Kemal çok tarihsel bir isim. Cumhuriyet'in de 100. yılındayız. Bunun da güncel bir anlamı var. Namık Kemal aslında Cumhuriyet'in fikir babalarından bir tanesi. Ziya Paşa ile beraber ikisinin rüya kitapları vardır. O kitapları aslında bir Türk ütopyasıdır. Yani Türklerin ütopyası yok değil, bizim de ütopyalarımız var. O ütopyalarda padişahın huzuruna çıkarak Cumhuriyet'in faziletlerini anlatırlar. 1872 yılında yazılmıştır bunlar. Bundan yaklaşık 50 yıl sonra o Cumhuriyet ütopya olarak fikrinden çıktı ve Atatürk devrimiyle birlikte bizim gerçekliğimiz oldu. Ama tabii Namık Kemal'i seçmemizin güncel bir sebebi de var. Maalesef Cumhuriyet'in 100. yılında Çanakkale'deki Bolayır'da mezarı vardır. Haberlerde gördük. Aydınlık Gazetesi gündeme getirmişti bunu. Bolayır'daki mezarı maalesef pislik içinde. Bu vicdanımızı hem sızlattı hem de tarihsel olarak vatanımızın ve Cumhuriyetimize borçlu bir kişi olarak Namık Kemal'i de anlatmak, çeşitli yönleriyle anlatmak istedik.
Yetkili kurumlara da buradan seslenmiş olduk.
Evet, yani buradan seslenmek istiyoruz yetkili kurumlara. Çünkü bu bizim için bir utanç vesilesi. Özellikle bu tarihte, bu dönemde.
Namık Kemal neden vatan şairi?
Çünkü vatan kavramı şiirlerimizde ve edebiyatımıza giriyor. Yani aslında şöyle bakarsak Namık Kemal'lerin öncesine kadar bir vatan kavramı yok, özgürlük kavramı yok, hürriyet kavramı yok. Bunlar aslında Fransız devriminde 1789'la birlikte çıkıyor. Namık Kemaller alıyor bu fikirleri, getiriyorlar ülkemizde de aynı şekilde ve bu fikirleri vermek istiyorlar ama bunu yaparken tabii ilginç bir şekilde aslında sadece yeni bir biçimle yapmıyorlar. Eski biçimle yeni biçiminde iç içe olduğu bir dönemde yapıyorlar. Örneğin Hürriyet Kasidesi. Kaside biliyorsunuz divan edebiyatına ait bir tür. Eski bir biçim. Şiir biçimini kullanırken aynı zamanda ne yapmış oluyor? Yeni bir içerik ve özgün konular bulmuş oluyor. Daha önce sadece kasidelerde padişah övülürken, sevgiliye yazılırken, diğer fikirler işlenirken, güzellik, aşk, şarap işlenirken bir anda Namık Kemal'le birlikte vatan, hürriyet, özgürlük kavramları işlenmeye başlıyor. Namık Kemal aynı zamanda kendi hayatıyla da bir Jön Türk, bir devrimci. Bunları hem kendi hayatlarında ve siyasi ideallerinde istiyorlar. Aynı zamanda da edebiyatlarında da, tiyatro oyunlarında da, çeşitli şiirlerinde de bu kavramlara yer vermiş oluyorlar. İşte biraz önce de bahsettik rüyaları, ilk Türk ütopyaları. O rüyaları yazıyorlar, Cumhuriyet fikrini aşılıyorlar. Vatan, yani daha önce padişahın bir mülküyken o toprak, bir özel mülkken bir anda bütün millete ait bir savunma parçası oluyor, bir bütün oluyor, bir iç pazar oluyor ve insanların özgürce yaşamak istediği bir toprak haline gelmiş oluyor. Son olarak da şunu söyleyelim. Zaten vatan şairi en bilindik Eserlerin isimlerinden bir tanesi de Vatan. Yani biz Vatan Yahut Silistre diye biliyoruz. Aslında tabii Vatan Yahut Silistre diye bir oyunu yok.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, isterseniz biraz ben geriye alayım tarihi daha iyi anlaşılması için bunun. Biz izleyicilerimizi Rüya kitabından bahsettik. 1872'de yazılmıştı. Bir yıl sonraya götürelim. 1 Nisan 1873'e. 1 Nisan 1873'te İstanbul'da, yani Dersaadet'te o zamanki ismiyle bir oyun oynanıyor ve yer yerinden oynuyor. O dönem İstanbul'un Fatih ilçesinin Gedikpaşa semtinde bir tiyatro vardı. Burası aslında ilk olarak bir sirk olarak planlanmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli illerinde cambazlık gösterisi yapan, at gösterileri yapan, sirk çalıştıran bir Fransızın girişimiyle kurulmuştu. Fakat 1864'te Kabaret Paspasyan burayı kiralıyor ve buralarda pandomim oyunları oynatmaya başlıyor. 1867'de bir İtalyan Monsieur Razzi burayı kiralıyor ve Osmanlı Tiyatrosu adıyla bu sefer işletmeye başlıyor. İlk tiyatronun temelleri böyle atılırken 1867'de bu sefer burası Güllü Agop tarafından işletilmeye başlanıyor ve Gedikpaşa Tiyatrosu adı konuluyor. Güllü Agop aslında Türk tiyatrosu için bir dönüm noktası. Neden dönüm noktası? O döneme kadar bu tiyatro sahnesinde Ermeni ve Rum asıllı kişiler sahneye çıkıyordu. Güllü Agop'un gerçek adı Agop Vartaryan. Daha sonra Müslüman oluyor ve Mehmet Yakup adını alıyor. Tabii o tarihte Güllü Agop olarak biliniyor. Güllü Agop Türk tiyatrosunun temelini atan en önemli isimlerden bir tanesi. Dediğimiz gibi Ermeni ve Rum oyuncular çıkarken Güllü Agop'la birlikte artık Türk kişiler de sahneye çıkmaya başlıyor. Ve yine Türkçe yazılmış oyunlar, Türk oyunları da, Türklerin yazdığı oyunlar da sahnelenmeye başlıyor. Güllü Agop şöyle bir özelliği var. Türk tiyatrosunun adeta bir tekeli gibi. Yani bugün nasıl bazı önemli şirketler bazı sektörlerde tekel haline geliyorsa aslında o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'yla, yani sarayıyla bir anlaşma yapıyor. Bir anlaşma yaptığı için neredeyse bütün İstanbul'un tiyatro oyunlarını bir tekel gibi eline almış oluyor. Çünkü imtiyaz alıyor onlardan. Hatırlarsanız kapitülasyonlar vardı yabancılara verilen. Bu imtiyazı da Güllü Agop eline alıyor. Ve bu Gedikpaşa Tiyatrosu'nda işte ilk Türk tiyatrosunun önemli oyunları olan Züğürt Ağa, Ayyar Hamza gibi çeşitli oyunlarda sahnelenmeye başlıyor arka arkaya. İşte bu Güllü Agop Tiyatrosu'nda 1 Nisan 1873'te oynanan oyun bir ülkenin adeta kaderini değiştiriyor. O zaman insanlar ayağa kalkıyor ve harekete geçiyor. Bu oyunda kimin? Namık Kemal'in. Namık Kemal'in oyunun adı ne? Vatan aslında. Sadece Vatan. Ama daha sonra bu oyun oynandıktan sonra yasaklandığı için Vatan adı kullanılamıyor. Diğer sahneye Silistre adıyla çıkıyor. Silistre adı aslında bir seçenek. Onun bir seçeneği olarak kullanılıyor ve Vatan ismi siliniyor. Silistre olarak oynanmaya devam ediyor. Ama daha sonra bizim ezberci sistemimiz olduğu için hani Vatan yahut Silistre adıyla biliniyor. İkisi Ve Vatan Yahut Silistre olarak kalıyor ve bugün eğitim müfredatında böyle görmüş oluyoruz. Ama gerçek adı Vatan oyunun ve vatan demek daha doğru. Hatta o döneme ait bazı Osmanlı fotoğrafları var tiyatroda çekilmiş. Perdenin örtüsünün altında sadece Osmanlı alfabesiyle Vatan yazar. Yani oyunun adı, bilindik adı Vatandır. O yüzden de aslında bir kategorik olarak Vatan Yahut Silistre diye bir adı olan oyun yok. Doğrusu Vatan olarak devam ettirmek bence. Oyun oynandıktan sonra Vatan oyunu İstanbul'da yer yerinden oynuyor ve halk tiyatrodan çıkıp yola dökülüyor. İşte diyorlar ki yaşasın vatan, yaşasın Namık Kemal isimlerini slogan atıyorlar. Allah bizlerin muradını versin gibi sloganlar da atıyorlar. İşte bu çok önemli. Özellikle bu slogan o dönemin padişahını rahatsız ediyor. Padişah Abdülaziz muradınızı versin dediği noktada da bir veliaht olan 5. Murat var. O zaman şöyle bir paniğe kapılıyorlar. Halk Abdülaziz'i istemiyor ve Allah muradımızı versin diyerek aslında 5. Murat'ı tahta çıkarmak istiyor diye bir korkuya ve paniğe kapılıyorlar. İşte bu korku sonrası Namık Kemal'in Vatan oyunu yasaklanıyor. Yasaklanmakla beraber Namık Kemal'in İbret gazetesi, işte İbret ve Siraç kapanıyor. İbret Namık Kemal'in başında olduğu bir gazete ve oyunun da oynanacağı o gazetede müjdeleniyor. Yani yazılıyor, ilk haberi çıkıyor.
Peki Siraç neden kapanıyor?
Siraç, Ebu Ziya Tevfik'in gazetesi. Vatan aslında ilk kitap olarak çıkıyor ve Ebu Ziya Tevfik'in Siraç gazetesinin eki olarak veriliyor. Namık Kemal'le birlikte Ebu Ziya Tevfik, Ahmet Mithat Efendi, Menapirzade Nuri Bey ve İsmail Hakkı tutuklanıyorlar ve sürgüne gönderiliyorlar.
Nerede tutuklanıyorlar?
Aslında bu ilginç bir hikaye. İstanbullu olanlar belki bilir. Bilmeyenler de yolu düşerse gezmelerini öneririz. İstiklal Caddesi'nde pasajlar var. Pasajlarıyla biliniyor Taksim'deki. İşte Suriye Pasajı, Anzavur Pasajı gibi çeşitli pasajlar var. Bir tanesi de Hazapulo Pasajı. Bu pasajda Ahmet Mithat Efendi'nin matbaası bulunuyor. Namık Kemal'in İbret gazetesinde burada çıkartıyor. Hatta beraber tutuklanıyorlar aynı yerde. Bu Hazapulo Pasajı'nın şöyle tarihsel bir önemi var. İşte bu tutuklamadan sonra Jön Türklerin aslında buluşma noktası haline geliyor. Gizli olarak burada buluşuyorlar, toplanıyorlar ve ihtilalci kararları aldıkları bir karargah haline geliyor aslında.
Peki tutuklandıktan sonra Vatan oyunu bir daha oynanmıyor mu?
İşin garibi burada Ebu Ziya Tevfik'in Süleyman Nazif'e bir mektubu var. 1908 tarihli bir mektup. Bu oyun yasaklandıktan sonra 2 ay süresince 47 kez oynandığı belirtiliyor. Bu 47 kez sadece İstanbul'da. Ama daha sonra İzmir ve Selanik başta olmak üzere başka yerlerde de 3 yıl boyunca tam tamına 500 kere sahneleniyor. Biraz önce bahsettik ya bunlar sürüldü diye. Bir ilginç nokta da şu: Güllü Agop'tan bahsettik. Türk tiyatrosunun tekeli halinde dedik. Örneğin Ahmet Mithatlar, Namık Kemaller tutuklanırken işte biri Akkaya, biri başka yerlere sürgüne gönderilirken Güllü Agop'a hiç dokunan olmuyor. Güllü Agop oyunları oynatmaya devam ediyor ve bir ilginç nokta da şu: oyundan korkan Sultan Abdülaziz sarayına çağırıyor bu oyunu ve iki kere de sarayında oynatıyor ve alkışlıyor, çok beğendiğini söylüyor. Bu sürgüne gönderilen isimler de çok önemli aslında. Örneğin Menapirzade Nuri Bey, Güllü Agop Tiyatrosu'nun sanat kurulunda, yani oyunları seçen, belirleyen, sahneleyen ekiplerden bir tanesi. İşte Güllü Agop'a dokunmuyorlar ama Menapirzade Nuri Bey'e dokunuyorlar. Sürgüne gönderiliyor. Menapirzade Nuri Bey oradan hatta yola çıkıp Paris'e gidiyor daha sonra. Paris'te de Paris Komünü'ne katılıyor. Bir Jön Türk olarak orada yer alıyor. Hatta o dönem Nuri Beyleri ve Paris Komünü'nü kötüleyen Beyoğlu'nda çıkan bir Fransız gazetesi var. Paris Komünü'nü bayağı kötülüyor. İşte Namık Kemal yine karşımıza çıkıyor ve orada bunlara karşı Paris Komünü'nü savunuyor. Paris Komünü'nün insanlığın vicdanı olduğunu, orada insanların özgürlük için mücadele ettiğini savunuyor. Namık Kemal'in vatan aşkını, milli bir kişi olmasının yanı sıra aynı zamanda insanlık adına verilen mücadelelerde uluslararası dayanışmaya nasıl katkılar yaptığını da bu örnekte çok güzel görmüş oluyoruz. Namık Kemaller insanlık davasına böyle katkı sunuyor. Tabi sadece edebiyatta şiirleriyle, yazılarıyla ilerici insanlar değiller. Doğrudan doğruya devrimci insanlar ve öyle yaşıyorlar. Bir Jön Türkler. Dedik ya, Ahmet Mithat Efendi'nin ve Namık Kemal'in tutuklandığı Hazzapulo o Jön Türklerin toplanma yeri ve mekanı oluyor. Bu kadar o tarihsel bağları kavruyorlar ve devam ediyorlar. Bunlar Jön Türkler. Jön Türk olayı şu açıdan çok önemli. Türkiye'nin o dönem için bir ihraç simgesi gibi bir şey. Bugün nasıl biz İHA SİHA ihraç etmekle, işte mal ihraç etmekle övünüyorsak o dönem en önemli övünç kaynaklarımızdan bir tanesi bu Jön Türk kimliğini ihraç etmek. Bu genç Türk devrimcileri Avrupa'da da, Batı'da da ve tüm dünyada değer görüyor, destek görüyor ve aynı zamanda kendilerini bir model olarak alıyorlar, örnek olarak alıyorlar ve ülkelerinde de uyguluyorlar bunları. Burada yapılan bir yanlış var. Bunlar edebiyatımızda yine o ezberci kalıpla Tanzimat edebiyatının içine sokuluyor. Tanzimat edebiyatı işte Tanzimat Fermanı'yla başlayan 1839'da ilan edilen, bunu edebiyatta yansımaları olduğunu, batılılaşma deniliyor ya ve o yüzden de Namık Kemaller aslında ilklerin adamı. İlk batılı roman İntibahı yazıyor. İlk tarihi roman Cezmi'yi yazıyor. İlk tiyatro oyunu Vatan bahsettiğimizi oynuyor. İşte Şinasi de var. İlk noktalama eserlerini kullanıyorlar. Yine şair evlenmesini yazıyor. Bu anlamda işte bu Jön Türkler batılı tarzda eserler veriyorlar ama aslında kendi hayatları batılılaşmaya tam tersi. Siyasi anlamda tanzimatçılık Türkiye'nin tamamen batının sömürgesi olma durumudur. 1839'da imzalanan Balta Limanı Anlaşması ile birlikte Türkiye'nin bütün gümrükleri kaldırılıyor. Kapitülasyonların yanı sıra serbest ticaret anlaşması imzalanıyor ve bütün yabancı mallar ülkemize doluşmaya başlıyor. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı sömürgesi haline gelmesinin en temel dayanaklarından bir tanesini oluşturuyor. Fakat Namık Kemaller dediğimiz o Tanzimat edebiyatının bütün temsilcileri aslında bu batılılaşma dediğimiz serbest ticaret anlaşmasına ve her şeye karşı çıkıyorlar. Atatürk de bunu vurguluyor. Tanzimat'ın aslında yanlış batılılaşma olduğunu, Türkiye'nin sömürgeleşme sürecinin başladığını söylüyor. Namık Kemal de o dönem yazdığı eserlerde Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın çok yanlış olduğunu söylüyor ve hatta şunu diyor. Biz diyor daha önce küçük el araçlarımız vardı. O el araçlarımızla kendi ürünlerimizi üretip kendi kendimize yetiyorduk. Sanatta da böyleydik. Sanatta da kendi kendimize yetebilen bir ülkeydik. Ama bu durum bununla birlikte değişti diye Tanzimata çok net ve kesin bir şekilde karşı çıkıyorlar. Bu açıdan aslında bu isimlerin Ziya Paşaların, Namık Kemal'lerin, Şinasilerin tanzimatçı sayılması çok yanlış bir fikir. Yani bunlar aslında vatan dedik kavram, özgürlük, hürriyet kavramı dedik. Edebiyatımıza, sanatımıza katan kişiler olarak, hatta düşün dünyasına katan kişiler olarak ömürlerini Jön Türkler olarak Tanzimat'la mücadelede geçiriyorlar. Bu açıdan bunlara da tanzimatçı demek ve Tanzimat edebiyatının içine sokmak aslında kategorik olarak çok yanlış oluyor. Bu yüzden de şimdi örneğin yeni müfredat açıklanıyor, müfredat tartışmaları yapılıyor. Tüm bunların yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Atatürk'ün de Namık Kemal'den etkilendiğini biliyoruz.
Evet, Atatürk Namık Kemal için duygularımın babası diyor. Atatürk'ün çok yakın bir arkadaşı var, Ömer Naci. Ömer Naci de şair. Aslında çok iyi bir nutuk atan kişilerden bir tanesi. Çok iyi bir propagandacı. Ömer Naci ile birlikte askeri okuldayken yatağa girip gizli gizli Namık Kemal okuyorlar. Tabii o zaman yasaklı olduğu için öyle bir arkadaşlıkları da var. Hatta Namık Kemal'in ünlü bir beyti vardır. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yo imiş kurtaracak bahtı kara maderini.
Peki bu Vatan Mersiyesi ne üzerine yazılıyor?
Namık Kemal Vatan Mersiyesini 93 Harbi'nden sonra yazıyor. 93 Harbi bizim için çok büyük yenilgilerden bir tanesi. Rumeli neredeyse elden çıkıyor. Bunun üzüntüsüne dayanamayan Namık Kemal oturuyor ve bu mersiyeyi, mersiye ağıt demek aynı zamanda, bu ağıtı aslında yazıyor. Bu sözler Atatürk'ü de çok etkiliyor. Atatürk Kurtuluş Savaşı'na başladıktan sonra hem 1919'da sanırım Kırşehir Gençler Derneği'nde o konuşmayı yaparken söylüyor. Hem de 1921 yılında meclis kürsüsünden çıkıyor ve kararlı bir şekilde o beytine karşı şunları söylüyor. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur elbet kurtaracak bahtı kara maderini. İşte Namık Kemal böylesine önemli bir isim. Tarihte bazı haksızlık yapmış olanlar var. Hatta büyük şairleri de hatasından döndürüyor. Örneğin Nazım Hikmet bunlardan bir tanesi. Nazım Hikmet bir dönem putları yıkalım kampanyası başlatıyor. Aslında cesur bir çıkış. Türk edebiyatını yenileştirmek için önemli bir çıkış yapıyor. Orada Yıkılması gereken putlardan biri olarak görüyor Namık Kemal'i ve takma yeleli aslan olarak bahsediyor. Ama daha sonra Nazım Hikmet Kemal Tahir'e mektuplarında bu hatasını düzeltiyor ve onu sahici ve önemli yerinde oturtuyor. Yani Namık Kemal'in hayatını inceleyen büyük şairleri de hatalarından döndürmüş oluyor. İşte sürgünlerle geçen bir ömür Namık Kemal'in ve vücudu aslında bu sürgünlere, bu zorluklara ve alınan ağır yenilgilere, vatanın durumuna çok da dayanamıyor ve genç bir yaşta 47 yaşında Sakız Adası'nda hayatını kaybediyor. Başta da söyledik, Namık Kemal'in mezarından bahsettik. İşte Sakız Adası'nda vefat ediyor ama Bolayır'a gömülmek vasiyet ediyor. Bolayır'ı çünkü gezerken çok beğeniyor. Orada çok hoşuna gidiyor. Bu vasiyeti yerine getiriliyor. Hatta o dönem ilginç bir bilgidir. Son olarak onu paylaşalım. Namık Kemal'in mezarını yaptıran kişi de 2. Abdülhamit'tir. Türkiye'nin en despotik olarak bilinen padişahlardan bir tanesi. Gazi Süleyman Paşa ile birlikte Namık Kemal'in mezarını yaptırıyor. Bir ilginç de bilgi, 2. Abdülhamit'e karşı en çok mücadele eden isimlerden bir tanesi Tevfik Fikret'tir. O da zaten Namık Kemal gibi özgürlük mücadelesinin önemli isimlerinden bir tanesidir. Tevfik Fikret de o mezarın mimarıdır. Böyle bir yönü de vardır Tevfik Fikret'in. Bir an önce Cumhuriyet'in 100. yılında Namık Kemal gibi büyük bir vatan şairimizin mezarı bulunduğu durumdan kurtarılmalıdır. Hak ettiği yere kavuşmalıdır. Ve burada bir not da Kültür Bakanlığımıza. Şimdi Kültür Bakanlığımız Cumhuriyet'in 100. yılında önemli oyunlar sahneliyor yeniden. Madame Butterfly gibi çok tanınmış oyunları bile sahneye koymaya başladı. Ama bu bahsettiğimiz vatan oyunu maalesef sahnelenmiyor yıllardır. Keşke günümüzde çağdaş bir yorumla Namık Kemal'in bu oyunlarında en azından sembolik bir anlam olarak 100. yılda sahneye koymalılar. Bunları da dikkatlerine sunuyoruz.